Kör olmayacaksın bu hayatta. Gözünü kapamayacaksın yaşantına. Dününü aramayacaksın. Mert, mert olacaksın mert, mert bu hayatta. Hayatın sana mert olmasını istiyorsan seveceksin ama ta yürekten. Gönlünü sevdiğine vereceksin. Yalnız, yalnız onunla güleceksin. Kör olmayacaksın bu hayatta. Ağlamayacaksın değmeyen için. Umursamayacaksın bazı şeyleri. Hayatını onların üzerine kurmayacaksın. Farkına varacaksın hayatın. Mert olacaksın hayatta. Namert olmayacaksın ki namerde muhtaç olmayasın. Kör olmayacaksın hayatta. Bu dünyanın bir son olmadığını, sonsuzluk olduğunu unutmayacaksın. Senin de bir fani olduğunu, yalanlara karışacağını unutmayacaksın ki sen de ağlamayasın günün birinde. Nankör olmayacaksın verilen nimetlere, hayatın sana verdiklerine. Unutmayacaksın ki vermesini nasıl biliyorsa Rabbim, öyle de, öyle de alacağını. Kör olmayacaksın ki hayatta çok yanmayasın. Kör olmayacaksın ki hayatta insana hak ettiği değeri verebileceksin. Üzülmeyeceksin, üzülmeyecek.